Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, halkın sorunlarını bugün yerel idarelerin genel yapı taşı olan muhtarlarımız aracılığıyla Kayseri ili Tomarza ilçesi Işıklar Mahallesi Muhtarı Tahsin Ümit ile kamuoyuna duyuracağız. Işıklar Mahallesi e, Kayseri Tomarza ile Adana Tufanbeyli ilçeleri birbirine bağlayan karayolu üzerinde değil mi efendim?
Evet.
Evet. Tomarza ilçesine kaç kilometre mesafedeyiz?
otuz kilometre.
otuz kilometre mesafede. O zaman öncelikle sağlık evimiz var mı onu sormak istiyorum.
Sağlık evimiz yok.
Yok. E, sayın izleyiciler, mutlaka biz e, merkeze uzak olan ve iki ilçeyi birbirine bağlayan karayol üzerinde bulunan Işıklar Mahallesi'ne biz sağlık evi yapılmasını istiyoruz.
İlla ki. İlla ki.
Nüfusumuz ne kadar?
Nüfusumuz dört yüz.
dört yüz. Burada da nüfusun kriterini beş yüz olarak belirlemişti. İşte AK Parti doktor milletvekiliyle röportaj yapmıştık sayın izleyiciler. Burada dört yüz ama yakın köyde var. Yakın orada köyde, yakın köylerde, yakın mahalleye dönüşen köyde de yok.
Yakın tabii.
İkisinin arası beş kilometre. O az önceki yer, söylediğim yer neresi? Orası nereye bağlı?
Toklar Mahallesi, orası da Tomarza'ya bağlı.
Toklar değil, buraya ayrıldı ya. Oraya şöyle çatal şeklinde buraya ayrıldı.
Hayır, buraya ayrılmadı.
Orada bir yer var. Ana yoldan ayrıldı diye.
O da buranın, o da bizim. Işıklar, ışıklara bağlı.
Sizin mi orası? Orayla birlikte mi dört yüz nüfus?
Evet.
Evet, bayağı büyük muhtarım.
Işıklara bağlı. Evet. Daha mesela bir üstte hemen e, bitişik olduğumuz şey var, üç konak var.
Üç konak da var. Evet.
Üç konak var.
Üç konak. Kaç kilometre buraya?
Bir kilometre de yok.
Bir kilometre sayın izleyiciler işte.
Şu anda komşu komşu.
Yani çevre e, çevreyle nüfusu beş yüz olan yerlere mutlaka sağlık evi ve personeli verilmesi konusunda işte karar alındığını belirtmişti. Daha doğrusu da İl Sağlık, İl Sağlık Bakanlığı'nın almış olduğu bir e, karar bu. Biz mutlaka bu iki ilçeyi birbirine bağlayan karayol üzerinde bulunan ve merkezi konumda bulunan ışıklara sağlık evi yapılmasını istiyoruz ve mutlaka ebe verilmeli.
İstiyoruz. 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 Ebe hiç yok bak. Bu üç köyün içinde de yok.
Evet. Yani vatandaşlarımız burada bir enjektör yaptırmak için, bir tansiyon ölçtürmek için ne yapacak? otuz kilometre gidecek.
Ya da e, on beş gün bekleyecek.
on beş gün bekleyecek veya.
Aile doktoru gelecek.
Aile doktoru on beş günde bir geliyor. Çok fazla. Haftada bir gelmesini biz istiyoruz sayın izleyiciler.
Evet.
Muhtarım, altyapısı kanalizasyonu var mı buranın?
Var.
Ee, yapıl.
Yarım çalışmıyor.
Çalışmıyor mu? Neden?
Çünkü ek projemiz var.
Evet.
Yapılmadı.
Müracaat etti mi efendim?
Ha. Müracaatını yaptım. Takibinde yaptım. En son bize e, red.
Nüfusunuz var sizin. Çünkü nüfusu kriter almışlar sizde.
Ha.
Bu kaski ile
Bize red, red geldi. Şöyle red geldi. E, Tomarza'ya bildirmişler. E, KASKİ'nin fazla harcama yaptığından dolayı ışıkların e, şeyini yapamıyoruz.
proje dışında kalmış diyor.
Ha.
Evet.
Ek projesini yapamıyoruz.
Evet sayın izleyiciler. İşte belediyelerimiz yapmak istemedikleri yere anında Bir bahane bularak, değil mi efendim?
Yani, yani bu, bu bahane.
Veyahut da de ki iki bin on yedide yapılacak, iki bin on altıda yapılacak. Değil mi efendim?
Hayır, e, ben bunu yapamayacağım de benim başka işim var. Parkem yarım.
Parken eksik.
Ben de onu isterdim.
Onu soracağız, evet.
Ben de onu isterdim canım.
Evet, parke taşı yüzde kaçı yapılmış?
Parke yüzde kırk anca yapılan.
Yüzde kırkı yapılmış. Sayın izleyiciler, biz vatandaşlarımız artık kış aylarında çamura bassın, yaz aylarında tozdan rahatsız olsun istemiyoruz. iki bin on beş yılındayız. Hizmetler parke taşları bu zamana kadar döşenmeliydi de diyoruz.
Evet.
Milattan önce yüz yetmiş beşinci yılda Osmanlı'nın Bahçe köyünde milattan önce yüz yetmiş beşinci yıl parke taşı döşemişler sayın izleyiciler. Mersin'in Erdemli ve Silifke ilçe, ilçelerinde Romalılar parke taşı döşemişler. Oralar şimdi hep sit alanına, sit alanı olmuş oralar ya, parke taşı olduğu için örnek yani.
Aynen. Aynen. Aynen.
Ama biz iki bin on beş yılındayız, halen daha parke taşımız yok. Hangi zihniyet?
Maalesef.
Yani imkanlarımız fazla artık, her yer taş ocağı değil mi efendim?
Evet.
E, artı e, iş makineleri var. O zaman iş makineleri de yoktu.
Yani.
İnsanlar e, sırtında taşıyordu veya hayvanla taşıyordu.
Hayvanla taşıyor tabii.
Evet. Yani iyi imkan fazla şimdi. Mutlaka biz parke taşlarına özen gösterilmesini istiyoruz. Artık vatandaşımız
Hayır şimdi biz köylü olarak olan hakkımız olan her şeyi istiyoruz. Bir parkeyle bitmiyor iş.
artı bırak, e, köy değilsiniz siz, mahalle oldunuz. Köy köy diyoruz değil mi?
Bir parke, bir parkeyle, bir kanalizasyonla bu iş bu iş bitmiyor.
Torosların eteğinde burası bir köydü. Tüm şehir yasasıyla mahalle oldu sayın izleyiciler. Tahsin Ümit muhtarımız Işıklar Mahallesi'nin de ilk muhtarı olarak seçildi.
Evet.
Daha önce burası köydü.
İlk dönem. İlk dönem evet.
Şimdi mahalle oldu. Değil mi efendim?
Mahalle evet. Yani.
Daha önce muhtarlık yaptınız mı?
Yapmadım.
Yapmadınız. Birinci dönem seçildiniz. Karşınıza kaç aday çıkmıştı efendim?
Karşımızda iki aday yarıştım ama beş altı tane şey görüştük. Adayla yarıştık yani.
Evet, beş altı aday çıktı.
Seçime.
Sonradan bire düştü değil mi?
Seç, seçime bir arkadaşla girdik.
Evet. Kaç oy fark attınız?
on yedi on sekiz tane.
Seçimlerde halka vaatte bulundunuz mu? Beni muhtar seçerseniz işte bu mahalleye dönüşen köye e, taziye evi yaptıracağım, düğün salonu yaptıracağım gibi.
Vaatte bulunmadık, şöyle bulunmadık. Çünkü bu, e, ne olacağını bilemiyorduk.
Evet. Diğer arkadaştan bulunmadı.
İyi ki de, iyi ki de bulunmamışız.
Diğer arkadaştan bulunmadı vaatte.
O da bulunamazdı. Çünkü ne olacağı belli değildi. İşte buyur hadi o gün vaatte bulundum, bugün hiçbir şey yapamıyorsun.
Evet. Hiç hizmet aldın mı efendim? on yedi ay oldu.
Cüzi bir hizmet aldım. Yani verdiğim oya karşılık.
Ne aldın? Ne aldın efendim?
Verdiğim oya karşılık. Ben burada yüzde, yüzde yüz oy da verdim.
Kaç, yüzde kaç çıktı burada?
Yüzde seksen, yüzde altmış oy verdim.
Yüzde... Evet.
Yani seçimlerin hepsinde.
Evet. Ancak hizmet alamıyorum diyorsun.
Ama aldığım bir çivi bile çakmaz.
Evet. Sayın izleyiciler, biz işte gönül de vermiş bu mahalle halkı.
Evet.
Ancak hizmet de bekliyor.
Hizmet sıfır.
Mutlaka Fahrettin Işık, Işık'tı değil mi o arkadaşın ismi de?
Belediyecilikte Fahrettin, Fahrettin Işık ve e, ekibi sıfır.
Evet. Mustafa Çelik Beyefendi'den de buraya bir hizmet yapmasını istiyoruz.
Ha. Ha. Eğer yaparsa, yaparsa Mustafa Çelik Bey'den bekliyoruz artık.
Artı. Evet. Mustafa Çelik Bey'den artı buraya bir otobüs seferi koymasını istiyorum sayın izleyiciler. Araştırmacı gazeteci olarak.
Otobüs çöp, çöp.
Çöp konteyneri.
Sıkıntımız, sıkıntımız çöp.
Çöp konteyneri. E bu zamana kadar verilmeliydi. Her yerde verildi yani. Artı buradan seslenmek istiyorum yani Fahrettin Işık Belediye Başkanımıza. Kendisine kartımızı da verdik, gazetemizi de verdik. Sekreter hanımına bizi arayacaktı müsait olduğunda. Daha aramadı. üç dört gün oldu. Ee, İktidar Partisi ile aynı partide seçilmiş. Diğer illerde gezmiş olduğum illerde Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bu mahalleye dönüşen köylere hep çöp konteyneri dağıtmış.
İktidar partisi olarak konuşmuyoruz da, yani parti olarak konuşmuyoruz. Biz belediye olarak konuşuyoruz.
Tabii.
Konuşmalarımız belediye üzerine.
Evet.
Alamadığımız hizmet de belediyede.
Evet. Aynı kapıya çıkıyor.
Alamadığımız hizmet de belediyede.
Biz part, hizmetin partisi de olmaz diyoruz sayın izleyiciler.
Yani, ha.
Yani nasıl muhtarın partisi olmazsa hizmetin de partisi olmaz sayın izleyiciler.
Yani,
Hizmet halk için, insan için yapılır. Belediye başkanlıklarımız da hem büyükşehir hem ilçe belediyesi de insanların yaşam standartlarını yükseltmek için mücadele eden arkadaşlarımız. Tabi her köye, her mahalleye dönüşen köye aynı anda hizmet gitmeyebilir ama sırayla yapılabilir. Diyebilir ki yani sizin mahallenizin şu hizmeti şu sene yapılacak. En azından muhtarımız da bilir ki bu sene benimki yapılacak, değil mi efendim?
yani o
Bu da halka söyler ki bu sene bu zaman yapılacak.
her halükarda.
Ama mutlaka bir ulaşım buraya otobüs seferi konmasını istiyoruz. Burası grup yolu sayın izleyiciler.
Yani bu otobüs, otobüsten ziyade mesela otobüs olsun mesela şu üç köyün üçünün de hemşiresi yok.
Değil mi efendim? Evet. Hem, hemşire istiyoruz.
Üçünde bir tane sağlık evi olsun.
Evet.
Yani en azından yakın yere gitsin.
Evet.
Buradan kalkacak otuz kilometre gitmektense beş kilometre gelmek biraz daha iyi.
Doğru, evet. Yani beş kilometre, üç kilometre gidebilir vatandaş. otuz kilometre çok uzak. İşte genelde köylerde zaten yaşlı nüfus kalmış sayın izleyiciler. Genç nüfus çok az. Değil mi efendim?
Evet, yok bizde göç yok da diğer köylerde yaşlı nüfus.
Göç yok değil mi? Göç, göç neden yok efendim?
Benim iş yerim var. İki, üç tane iş yerim var çalışıyor.
Taş ocağı mı? Şey, maden mi?
Maden yatakları var burada.
Maden yatakları var.
Krom var, evet.
Evet. Siz de çalışıyor mu?
İşsizimiz az bizim. Benim aşağı yukarı var bir elliye yakın çalışanım var.
Siz de çalışabilirsiniz.
Hayır, ben çalışmıyorum, çalışamıyorum işte ben muhtarlığımdan dolayı.
Niye? Olsun, muhtar olmak senin çalışmana engel değil.
Ben dışarıdan işlerim var, onları takip ediyorum.
Evet. Çünkü muhtarlara aylık ödenekleri yetersiz sayın izleyiciler. Bir ailenin geçimini sağlayacak e, ölçüde değil. E, artı muhtarlarımız halk oyuyla seçiliyor. E, belediye başkanı, milletvekili ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan halk oyuyla seçildi. Değil mi efendim?
Yani, yani.
Muhtarlar sosyal güvenlik primleri yatırılıyor mu efendim?
Evet, hayır maalesef, maalesef.
Yatırılmıyor. Madem halk oyuyla seçilen diğer yöneticiler ki yatırılıyor, muhtarlara neden ayrıcalık yapılıyor diye buradan yetkililere soruyorum ben araştırmacı gazeteci olarak. Muhtar da halk oyuyla seçiliyor. Artı muhtarın partisi de yok. Sadece Türk bayrağı altında halktan oy istiyor.
Yani, yani.
Her partili muhtarımıza oy veriyor. Onun için biz belediye başkanlarımızın da muhtarlarımıza hizmet istediğinde hizmetin partisi olmaz diyoruz. Mutlaka bir mahalleye dönüşen köye bir hizmet yapalım ki diğer hizmetler de daha sonra yapılacak diyelim.
Evet, yani. Hayır, benim A partim, B partim hiç önemli değil.
Evet.
Benim hizmetim önemli.
Evet.
Hizmetim önemli. Ama biz gerekeni de yapmışızdır.
Evet.
Diyorum işte yüz, yüzde yüz, yüzde seksen, yüzde en son yüzde yetmiş oy verdim ben.
Evet. Buradan çıktı yani.
Köy olarak, evet.
Evet. Ancak hizmet de alamıyor.
Aldığım hizmet yani yüzde yedi bile değil.
Evet. Hizmet de istiyor sayın izleyicilerim.
Yüzde yedi bile değil.
Muhtarımız. Efendim köy konağımız var gördüğümüz kadarıyla.
Evet.
Bilgisayarınız e, köy tüzel kişiliğine mi ait?
Hayır maalesef o benim kendi özelim.
Kendi şahsına ait.
Köy tüzel kişiliğinin var. Geçmiş dönemden arızalı geldi durur.
Evet. Ee, örnek bir muhtarımız sayın izleyiciler. İnternet bağlantısı var burada arkadaşımızın. İşte biz muhtarlarımızı tarihe geçiriyoruz, not düşüyoruz. Dünyanın arama motoruna internete atıyoruz. Orada da bu röportaj ömür boyu kalıyor. Bu mahalle halkı veya işte Tomarza halkı elli yıl sonra, iki yüz yıl sonra da internete girdiğinde köyler ne zaman mahalle olmuş, hangi hizmetler yapılmış, muhtarlar hangi hizmetler yapılmasını istemiş, onu izleme şansına sahip olacak.
Evet. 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 Çok güzel bir şey.
Belki de o zaman gülecekler, değil mi efendim?
Güzel bir şey tabii.
Evet.
Hayır gülmeyecek belki de.
Dere ıslahlarımız var mı efendim?
Efendim?
Dere ıslahlarımız var mı?
Derelerimiz hep ıslah olacak.
Islah olacak. Müracaat ettiniz mi?
Hep ıslah olacak. Müracaatımız var.
Arazi yollarımız ne durumda?
Arazi yollarımızı yaptırdım.
Yaptırdın. Çok güzel.
Yaptırdım. Evet.
Ee, en azından onu yap. yüzde yedinin içinde o var galiba.
Yüzde yedinin içinde var.
Evet. <clears throat> İnsanlar üretmiş olduğu ürünleri rahat bir şekilde getirebilsin, değil mi efendim?
Evet.
Evet. Sağlık evimiz yok. Düğün salonumuz var mı efendim? Taziye evimiz.
Maalesef. Maalesef.
Yok. Bunlar yapılması için müracaat ettin mi?
Köy olan, onda köy olan konağını kullanıyoruz.
Köy konağı geniş mi?
Geniş.
Geniş. E, düğün yapılabiliyor mu orada yani?
Düğünde merasimlerini yapar. Düğün olmaz orada.
Düğün olmaz. Sadece toplantısını yapar.
Toplantısını yapar.
Taziye evimiz
Belki belki misafirlerini ağırlarız.
ağırlarız.
Gelen misafirlerini.
Evet. O kadar.
Evet. Taziye evinde karşılar.
Evet. Evet.
Taziyeyi karşılar.
Muhtar oldunuz. Ya, muhtar olmaya nasıl karar verdiniz?
Evet. Muhtar olmaya ani bir karar. Ya istemiyordum bile.
Evet.
Sağ olsun bazı arkadaşlar geldiler. İlla olacaksın.
Dediler. Bu köyümüzü sen temsil et bu, bu defa.
Tuttuk olduk ya.
Evet. İyi ettin mi? Köy, iyi mi yani? Memnun muyuz muhtarlıktan?
Vallahi hizmet yapabilsem, istediğim şekilde hizmet yapabilsem iyi.
Evet.
Ama bu şekilde iyi değil.
Evet. Buradan da yetkililere sesleniyoruz.
Ben hizmet yapamıyorum.
Halka hizmet, hakka hizmettir diyoruz.
Evet.
Belediye başkanlarımızdan bu mahalleye dönüşen ışıklara hizmet bekliyoruz.
Bekliyoruz, istiyoruz.
Önceliğimiz ne olsun muhtarım?
Hakkımızı istiyoruz.
Önceliğimiz, önceliğimiz hangi hizmet yapılmalı?
Önceliğimiz yarın kanalizasyonumu tamamlasınlar. Yarın projemi.
Evet.
Bu bir. Zaten bununla yetkili arkadaşlarla da diyalogdayım, görüşüyorum.
Evet.
Bakalım bu bir şey olacak mı?
Ve park arkadaşlarımız tamamlansın diyoruz.
Parkem tamamlansın.
Eve verirsin.
Eve verirsin.
Ve ulaşım hattı.
Ulaşım hattı verse de olur. Arabası var herkesin. Ama versin.
Yani gençlerimiz rahat bir şekilde Kayseri'ye giderler.
Ö- özellikle yani özellikle çöpü versinler, çöpü.
İyi olmaz mı abi? Çöp değil mi efendim?
Konteynerleri getirsin koysunlar, arabayı koysunlar.
Evet. Ma- madem mahalle oldu sayın izleyiciler, neden çöp konteynerleri bu zamana kadar verilmedi?
Çöpü toplansınlar. Çöpü toplasınlar.
on altı on yedi ay oldu.
Çöp.
Halen çöp konteynerleri verilmemiş, çöpler toplanmıyor. Artı İller Bankası'ndan her ay burada yaşayan nüfus nüfusa oranına göre belediye başkanlıklarımıza ve aylık ödenek geliyor İller Bankası'ndan belediyelere.
Evet, evet, evet biliyorum.
İlaçlama yapılıyor mu? Bak kara sinek var geldi rahatsız ediyor.
Var, var, ilaçlama var.
Haftada bir mi efendim?
Ayda bir.
Ayda bir çok. Haftada bir olması lazım.
Belki de yılda bir.
Sayın izleyiciler işte ondan kara sinek geliyor bizi rahatsız ediyor.
Belki de yılda bir.
Hem ben hem de muhtarımız da rahatsız etti. Kameracı arkadaşımız da orada rahatsız ediyor. Ekleyeceğimiz başka ne var efendim? Var mı bir konu?
Başka işte yani hizmetin bolunu istiyoruz.
Mahalleye dönüşen köylere hizmet başlasın diyoruz.
Başlasın tabii ki.
Evet.
Başlasın.
Sayın izleyiciler, bugün de halkın sorularını yerel idarelerin genel yapı taşı olan muhtarlarımız aracılığıyla Kayseri Tomarza ilçesi Işıklar Mahallesi Muhtarı Tahsin Ümit'e de kamuoyuna duyurduk.
Diyor mu?
Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesine röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz.
Ben teşekkür